Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Fetih Suresinin on ikinci ayetinden devam ediyoruz. İnşallah. Videomun sonunda kanalıma abone olmanızı, beğenmenizi, Allah razı olsun demenizi ve kendi gruplarınızda paylaşmanızı istirham ediyorum. Çünkü Kur'an-ı Kerim'i herkes tecvidli olarak okusun. Doğrusu bu. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bel zanentüm. Z harfi peltek harflerdendir. Za. Za değil de za. Dilimizin ucunu üst dişlerin dibini vurduruyoruz. Za. Bel zanentüm. Nun sakinden sonra T harfi gelince ıhva olur. Ve tutulur. Zanentüm. Zanentüm. Elle. Elle. Nun sakinden sonra lam gelince idgam bilavun ne olur? Tutulmaz. Elle olur. Elle. Ellen yengalibe. Lenye. Nun sakinden sonra unutmayalım. Her nun sakinden sonra, her tenvinden sonra mutlaka bir tecvid kuralı oluyor. Bakınız burada nundan sonra lam geldi. Bilagun ne oldu? Tutmadık. Elle dedik. Elle. Lenye. Nun sakinden sonra Y harfi gelince idgam maligun ne olur? Len yengalibe. Lenye. Lenye. Tutuyoruz ve harfi şedde varmış gibi okuyoruz. Len yengalibe. Yine yengalibeden sonra, nundan sonra gaf harfi gelince ıhva olur ve tutulur. Yenkaliber rasulü. Yenkalibe. Okuyalım. Bakınız ne kadar çok tecvid kuralı geldi. Bel zanentüm ellen yenkaliber rasulü. Rasulü.
Şimdi ızhar ve ıhfa harflerini gösterelim. Aklımıza bir daha kalıcı olsun. Kıymetli dostlar, tenvin veya nun sakinden sonra bu altı harf gelirse ızhar olur, tutulmaz. Elif, Ha, H, Ayn, Gayn, H. Bu harfler gelirse nun sakinden sonra tutulmaz. Bundan başka gelen harfler tutulur. Mesela ıhfa harfler tutulur. Bunları ezberlemekte zorlanabilirsiniz. Ama bunları bildiğiniz zaman tutmazsınız. Bundan başka gelen harflerde tutarsınız. İhfa olmuş olur o zaman. Yine tenvin veya nun sakinden sonra B harfi gelince iklab olur. Yine tenvin veya nun sakinden sonra Y, mim, nun, vav harfleri gelince idgam malum ne olur? Men ya'mel gibi. Tenvin veya nun sakinden sonra lam ve ra harfleri gelse idgam-ı bilavun ne olur? Min rabbihim değil de mir rabbihim gibi. Vel müminune. Vel mü diye vurdurduk. Mimin ötresi var mü. Burada hemze gelmiş ve üzerinde cezim var. Bundan dolayı vurduruyoruz. Vel müminune ile ehlihim. Harfi metten elif, sebebi metten uzun elif gelmiş. Meddi munfasıl olur. Dört elif uzatı, uzatılır. İle ehlihim. Eh, H harfi yumuşak çıkacak. Ehlihim. Ebedevve. Ebedevve. Tenvin veya nun sakinden sonra vav harfi gelince idgam malum ne olur? Harf birbirine geçirilir ve tutulur. Ebedev ve züyyine. Ebedev ve züyyine. Zâlike. Z meti tabi olur. Peltek Z çıkaralım. Zâlike. Fi kulubiküm. Fi kulubiküm. Gaf kalın gu diyoruz. Lam ince lü. Kulubiküm. Ve zanentüm. Nente. Nun sakinden sonra T gelmiş. Ne olur? Altı harften birisi gelmemiş. İhfa olur. Ve zanentüm. Zanne. Zanne. Misleyin malum ne olur ve tutulur. Zanne sev'i. Zanne. Zanne sev'i. Burada cim durağı var.
Bu hemzede nasıl dururuz? Zanne sev sev ne olur? Meddilin olur. Meddilin nasıl olurdu? İki tane lin harfi var. Y ve vav harfi. Burada vav gelmiş. Vav sakin olacak. Vav'dan önceki harfin harekesi üstün olacak. Evet, sinin üstünü var. Ve vav'dan sonraki harfin üzerinde durulacak. Sükun var. Durduğumuz zaman bu şekilde okunur. Zanne sev. Vav'u uzatıyoruz. iki veya dört elif. Zanne sev derken hemzeyi gösteriyoruz. Min havf gelir. Bu da F'yi gösteriyoruz. Başka bir örnekte geldiği zaman onu da göreceğiz inşallah. Ve küntüm ve küntüm. Nun sakinden sonra T gelmiş. İhfa olur. Ve küntüm gavmem bura gavmem bura. Harfi iklap B'dir. Tenvinden sonra veya nun sakinden sonra B harfi gelince iklap olur. Gavmem bura. Sanki burada mim varmış gibi. Gavmem bura tutulur. Bura. İki üstünlerde uzatmalarda çekerek durur, durulur. Bura. Ve mellem. Nun sakinden sonra lam ve ra harfleri gelince ne olurdu? İdgam bile ne olur ve tutulmaz. Ve mellem. Bakınız. Ve mellem. Yü'min. Yü yine vurdurduk. Yer nötresi var. Yü. Burada hemze var. Hemzenin üzerine cezim gelmiş. Yü diye burada hemzeyi gösteriyoruz. Yü mim billahi. Mim billahi. Nun sakinden sonra B gelince ne oluyordu? Burada gördük. İklab olurdu. Yü mim billahi. Mim bi tutuyoruz. Mim billahi. Mim billahi. Allah lafzını ince okuduk. Niçin? Allah lafzından önceki harfin harekesi esrar olursa ince okunur. Billahi. Billahi. Hi'yi çekmedik. Çünkü H zamirinden önceki harf çekiyor ise H zamiri çekmez. Veya sakin ise H zamiri çekmez. Ve rasulihi ve rasulihi hi'yi çekiyoruz. Fe inne Misin ma'luhunna şedde var nunun üzerinde ve dört elif uzatıyoruz. Meddi munfasıl olur. Fe inne ayrı kelime, e'tedne ayrı kelime. Harfi metten elif, sebebi metten uzun elif gelmiş. Meddi munfasıl olur. Dört elif uzatılır. Fe inne e'tedne e' aynın üzerinde cezim var. E' bakınız e'den aynı vurduruyoruz. E' tedne tedne. Burada ne yaptık? Galgale yaptık. Tedne diye derken dalın üzerinde cezim gelince galgale olur. E'tedne lil kafirine lil kafirine ri ince okunur. Ra esre ri. Se'ira se'ira sin ince harflerden s. Se'ira çekerek durulur. Ve lillahi lillahi ince okuduk. Çünkü lamın esresi var li. Ve lillahi mülküs semavati mülküs semavati. Mimin üzerinde çeker var. Vav'ın elifi var önünde çekiyoruz. Mülküs semavati vel erdi. Tığdıra var. Sadece burada datı göstere göstereceğiz. Vel er'u vel er'u Er diye kalın okuduk. Ra sakin olursa, Ra'dan önceki harf üstün olursa Ra harfi kalın okunur. Vel er'u Yağfiru. Gayn yumuşak ve kalın harflerdendir. Yağ, ga. Yağfiru. Limen yeşâ'u. Limen ye. Nun sakinden sonra ye gelince idgam malum olur. Harf birbirine geçirilir ve tutulur. Limen yeşâ'u. Limen yeşâ'u. Yeşâ'u. Meddi muttasıl. Harfi metten elif gelmiş. Uzun elif. Sebebi metten hemze gelmiş. İkisi aynı kelimede olduğu için Ahmet bir kelime ise, bir isimse, yeşâ'u bir kelime, bir isim olarak düşünürsek, bir kelimede olduğu için meddi muttasıl olur. Dört elif uzatılır. Yeşâ'u Ve yu'azzibu ve yu'azzibu peltekze men yeşâ. Nun sakinden sonra ya gelmiş. Ne olurdu? İdgamı malgunne olur. Men yeşâ'u men ye men yeşâ diye durulur. Hemzelerde böyle durulur. Men yeşâ ve kânallâhu ve kânallâhu. Allah lafzını kalın okuduk. Önceki harfin üstünü var. Ne? Nallahu gafûrar rahîme. Gafûrarra. İki üstünden sonra veya nun sakinden sonra ra harfi gelirse ne olur? Bilegunne olur. Lam ve ra harfleri gelirse bilegunne olur. Tutulmaz. Gafûrar rahîme. Rarra tutmadık bakınız. Gafûrar rahîme. Seyegûlül seyegû kafı çekiyoruz. Bir elif meddi tabi. Seyegûlül muhallefûne. Müha ha harf üstünü var. Muhallefûne. Seyegûlül muhallefûne. Füne meddi tabi. F harfini çeken vav var. İzen dalaktum. Peltek Z. Nun harfinin izen da. Nun sakinden sonra t gelince kal, e, ıhfa olur. İzen da. İzen dalaktum. Dale. Bakınız. Da le. Dalak. Dalak. Ne yaptık burada? Galgala yaptık. Gaf harfinin üzerine cezim gelince galgala yapılır. Hangi harfin üzerine cezim gelince galgala yapıyorduk? Gaf, T, B, Cim, Dal. Dallaktum ile meganime gayn. Meganime A diye çektik. Meganime lite'huzûhe lite'huzûhe te diye vurdurduk. Niçin? Elif'in üzerinde cezim gelmiş. Lite'hu h harfini çıkarıyoruz. Üzerinde nokta olan harf h harfidir. Hu huzûhe peltekze. Lite'huzûhe.
Zerune. Zerune. Ra çeken vav var. U diye çeker. Kalın harf olduğu için. Zerune nettebi'kum. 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 Yuridune. Ridune. Meddi tabi, meddi tabi. En yübeddilu. Enye. Ne olur? İdgam mali ne olur? Nun sakinden sonra y gelince unutmayın. İdgam mali ne olur? Harf birbirine geçirilir ve tutulur. En yü. En yübeddilu. En yübeddilu. Kelamallah. Kele. Lam elif üzerinde üstün olunca lam elif var çünkü. Lamı çeken elif var burada. Kelamallah. Mellah. Allah'ın kelamı. Allah lafzını kalın okuduk. Çünkü önceki harfin harekesi üstün. Durunca hareke vermiyoruz. Kelamallah. Çekerek duruyoruz. Kelamallah. He. Gul. Gul. Len, lente. Nun sakinden sonra T gelince ihfa olur. Len tettebi'u. Len tettebi'une. Tettebi'une. Kul len tettebi'une. Kezalikum. Ze. Peltek ze. Kezalikum. Galallahu. Ga. Ga harfini çeken elif var. Meti tabi. Galallahu min qabl. Nun sakinden sonra gaf gelince ihfa olur. Min qabl. Min ga. Min qabl. B harfinin üzerinde cezim gelmiş. Galgala yapıyoruz. Ve cim duran duruyoruz. Şöyle. Min qabl. Qabl. Sadece harfi gösteriyoruz. Hareke vermiyoruz. Qabl. Min qabl. Feseyegulune. Feseyegulune. Gulü meti tabi oluyor. Birer elif çekiyoruz. Elif miktar, elif diyecek kadar çekiyoruz. Veya bir parmak kaldırıp indirecek kadar zamanda çekiyoruz. Gu, lü, feseyegulune, bel tehsudunene, bel tehsü, ince harf. Bel tehsudunene, dünene.
Dalı çeken vav var. Met tabi. İkinci nunu çeken elif var ve çekerek durulur. Uzatmalarda, duraklarda çekerek durulur. Tehsüdünene bel kânû kânû birer elif çekiyoruz. La yefkahûne yefkahûne bakınız. Kaf kalın A, H ince Ü. La yefkahûne illa galile illa bir elif çekiyoruz. İlla galile İki üstünlerde bir elif çekiyoruz. İlla galile galilen demiyoruz veya galil demiyoruz. İki üstün olduğu için galile diyoruz. Sadakallahul azim. Evet. Başka bir videoda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.